KÖYLÜTOLU Mahallesi. Konya Afyon yolu kenarında Meydanlı, Konurören ve Çubuk mahalleleriyle komşu olan Köylütolu'nun adı, burada önceleri yaylayken toprağın altında kalacak şekilde mağara oyulmuş, buna tol denilmiştir. Zamanla bu kelimeye köylü eklenerek mahallenin adı Köylütolu olmuştur. Köylütolu kurulmadan önce iskan yerinin batısında köy halkının Böğet dediği, şu anda suyu bulunmayan bir barajın kenarında bir höyüğün bulunması, eski çağlarda burada bir yerleşimin olduğunu göstermektedir. Orta Anadolu'nun değişik yerlerinde Hitit döneminde inşa edilmiş barajların bulunduğu bilinmektedir. Bu barajda M.Ö. 13. yüzyılın ikinci yarısında, yani 4. Tuthaliya döneminde yapıldığı tahmin edilmektedir. Bu durumda Köylütolu Mahallesi'nin bulunduğu yerde ilk iskan yaklaşık 3000 yıl önce başlamıştır. Aynı mevkide Böğet veya Göl yeri denen barajın kenarında 19. yüzyılın ikinci yarısında muhacirler yerleştirilmiş, bunlar çok geçmeden terk edince boş kalan bu yere yakın mevkide şimdiki Köylütolu Mahallesi'nde oturanların ataları tollar oyarak yayla evi şeklinde kullanmaya başlamışlardır. Öyleyse söylenen mekanda üçüncü bir yerleşim yerinin temelleri atılmış, ancak burası da terk edilmiş, dördüncü iskan sahası olarak günümüzdeki Köylütolu'nun oturduğu alana evler yapılmıştır. Kadınhanı'nın birçok köyünde olduğu gibi burada da Türk yerleşiminin ortaya çıkmasına eski çağdan kalma antik kentin su, mezarlık ve yolu etkili olmuştur. Höyüğün çevresinde yakın zamana kadar suyu akan bir pınar vardı. Şimdiki büyük yol eskiden höyüğün hemen yanı başından geçiyordu. Höyüğün Köylütolu'na göre kuzeyinde ve güneyinde mezarlık bulunuyordu. Göl yerinin yani barajın 100 metre mesafesinde olduğuna bakılırsa, antik yerleşim sahili bulunan bir kent durumundaydı. Böğet göl yerinin çevresinde muhacirler iskan ettirilmiş, ancak kısa bir süre sonra burayı terk etmişlerdir. Muhacir evlerinin harabeleri yakın zamana kadar ayaktaydı. Köylü Tolu'da evler inşa edilirken buradaki taşlar oraya taşınarak kullanılmıştır. Şu anda yerinde herhangi bir harabe kalıntısı görünmemektedir. Günümüzdeki Köylütolu kurulmadan önce Kadınhanı şehir merkezinde oturan bazı aileler ilk yayla evi olarak yaptıkları tolları terk ederek kuzeyinde ilk köyün temelini atmışlar, burada yaptıkları kerpiç evlerde kalmaya başlamışlardır. Daha sonra su basmanı taş, üstü kerpiç ve çevreden kolaylıkla temin edilen malzemeyle tamamı taş olan konutlar inşa etmişlerdir. Köylü Tolu'daki caminin ne zaman yapıldığı bilinmemektedir. Şu anda 100 yaşında olan ihtiyarlar bile bu caminin akılları erdiğinden beri ayakta olduğunu söylemektedirler.
Öyleyse burada köy olarak iskan 19. yüzyılın sonlarındadır. Muhacirlerin 19. yüzyılın ortalarında köylerini terk ettikleri doğruysa, yayladan köye dönüş söylenen yüzyılın sonlarında gerçekleşmiştir. Diğer taraftan 1884 yılında Marian Sokolovski'nin bu köyün adından bahsetmesi bunu teyit etmektedir. Köylü Tolu'da iskan ilk zamanlarda çevresi meydanlık olan caminin batı kısmında yer alıyordu. Şu anda camiden sonra konut bulunmamaktaysa da ilk dönemlerde caminin etrafında dairevi şekilde kerpiç evler yapılmış, bunların büyük çoğunluğu zamanla yıkıldığı için caminin batı yönü boşalmıştır. Mabedin hemen her yönünde önceleri konutlar şimdikine göre daha çoktu. Şu anda yıkılan evlerden dolayı yoğunluk azaldığı için dağınık bir yerleşim alanı görüntüsü ortaya çıkmıştır. Günümüzde bahçe durumunda olan caminin önündeki boş alanda, sonradan bir caminin hemen 40-50 metre doğusunda, diğeri güneyinde iki bakkal dükkanı açılmıştır. Dışarıdan gelen esnaf ve sanatkarlar da burada mallarını teşhir ederlerdi. Bu haliyle küçük bir çarşı gibiydi. Meydanı hareketlendiren önemli kamu yapıları, caminin kuzey ve güneyinde bulunan iki köy odasıydı. Bunların ne zaman yapıldığı bilinmemektedir. Kerpiç yapı olduklarına bakılırsa eski evlerle birlikte aynı zamanda inşa edilmiştir. Meydan işlevini yeni anlayışa göre şu anda devam ettirmektedir. Bu bağlamda köy konağıyla 2016'da yapılan çocuk parkı, caminin güneydoğusunda yer almaktadır. Okul mahallenin güneydoğusunda, yerleşim yerinin dışındaydı. Bu mevkideki boş tarlalarda ağaçlar bulunduğu için oralara bağ denirdi. Ekilen arazi olduğu için devamında yapılaşma olmamıştır. Son yıllarda Konya'da oturan bazı aileler yaz günleri gelip kendi tapulu arsalarına ev yaptırıyor, hobi bahçesi gibi kullanıyorlar. Mahallenin en eski kabristanı, muhacirlerin terk ettiği yerin yakınındaki muhacir mezarlığıdır. Burada ağaç bulunmayıp boş arazi durumundadır. Bir de iskan sahasının 700-800 metre kuzey tarafındaki Beşağıl'da tarihi eski olan Müslüman mezarlığının çoğu tarla haline getirilmiştir. Günümüzde küçük bir alan mezarlık olarak kullanılmaktadır. Mezarlıktan dolayı bu yönde konut inşa edilmemiştir. Dolayısıyla iskan yerinin genişlemesi oraya doğru olmamıştır. Esas şu anda kullanılan mezarlık, yerleşim alanının kuzeydoğusunda, asfaltın kıyısındadır. Bu mekan adeta orman gibi ağaçlıktır. Mezarlık doğal sınır durumunda olup 100 metre yakınına kadar evler yapılmıştır. Şu anda o yönde iskan durmuş gibidir.
Köylütolu Mahallesi'nin camiden sonra fiziki yapısının oluşumuna etki eden köy meydanının çevresindeki iki odadan başka, yerleşim yerinin farklı mevkilerinde de genellikle evlerin yakınında yapılmış olup bunların önleri küçük birer meydan durumundaydı. Satıcılar odalarda kalır, mallarını buralardaki boş alanlarda satarlardı. Dolayısıyla bir cazibe merkezi durumundaki odaların çevresinde sonradan küçük yerleşim muhitleri oluşmuştur. Yakın zamanlarda okul kapandığı için kalaycı, demirci gibi dışarıdan gelen sanatkarlar okulun bir odasında sanatlarını icra etmeye başlamışlardır. Şu halde okul 1960'lardan sonra köy meydanı ve odaların yerini almıştır. Köylütolu'nun bulunduğu mevki, eski çağlarda burada yapılan ve şu anda suyu bulunmayan barajdan elde edilen suyla sulandığı için bağlık bahçelik olmalıdır. Bundan 80-100 sene önce 100-150 metre köyün sağında daha önce tol olarak kullanılan arazinin üzerinde verimli bağlar vardı. Eskilerin anlattıklarına göre yakın zamana kadar mahallenin bulunduğu alanda çok yağmur yağarmış. Bu iklim şartlarında bağ çubuklarından başka kayısı, badem ağaçları yetiştirilirmiş. Günümüzde kuraklık nedeniyle sulanmadığı için bu bağların hemen tamamı kurumuştur. Bununla birlikte az sayıda badem ve kayısı ağacı hala bulunmaktadır. Okul bahçesinin etrafında da akasya cinsi büyük ağaçlar vardı. O zamanlar bir park gibi olan bu yeşil alan şu anda okul kullanılmadığı için kurumaya yüz tutmuştur. Petrolün yanındaki boş alana 2000 ceviz ağacı dikilmiş, mahallenin çevresinde önemli bir yeşil alan oluşturulmuştur. Petrol istasyonunun sağ tarafında mezarlık yer almaktadır. Buraya son senelerde küçük bir mescit inşa edilmiştir. Bu yeni yapılanma mahallenin bu yönde gelişeceğine işaret etmektedir. Köylütolu Mahallesi'nin su ihtiyacı eskiden köyün 100 metre alt tarafında Haremin kuyusu denilen kuyulardan alınıyordu. Hatta bunlara bağlı çeşmelerden de bol su akıyordu. Şu anda havalar yağışlı gittiği zaman bu kuyulardan su alınabilmektedir. Son senelerde ise KOSGEB'in mahallenin doğu tarafında açtığı kuyulardan içme suyu verilmektedir. Sonuç olarak temeli Tol adı verilen yayla yerleşiminden sonra bu sahanın yakınında kurulan Köylütolu Mahallesi'nde günümüzde büyüme durmuştur. Çünkü iskan alanı olacak arazi ilk zamanlarda çok dar tutulmuş, çevre dört tarafından mera olarak sınırlandırılmıştır. Bu yüzden iskan sahasının sınırları genişlememiştir. Aslında bütün dünyayı etkileyen iklim değişikliğine bağlı olarak gündeme oturan kuraklık, bu mahallenin çevresinde yeni değildir. Binlerce yıl önce yapılan barajlar bugün susuz, bu çevredeki eski bağ ve bahçeler sulanmadığı için kurumuştur.
Bununla birlikte bu mevkide gerek içme, gerekse sulama suyu sağlama konusunda sıkıntı çekilmemektedir. Son birkaç seneden beri her ne kadar eskiden olduğu gibi bol kar yağmıyorsa da, yağmurlar istenen düzeyde olduğu için tarım alanında mağduriyet yaşanmamıştır. Kuraklığı engelleme adına Konya Havzası'ndan su temini ile ilgili bir projenin hayata geçirilmesi, bu sorunu kısmen çözmesi beklenmektedir.